Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bu videomuzda da tekrarlı permütasyonla ilgili bazı örneklere yer vereceğiz. Şimdi tekrarlı permütasyon genel olarak rahattır. İşte Marmara, kelebek gibi harfler verir, kelimeler veririz. <clears throat> Toplam harf sayısı bölü işte tekrar edenler faktöriyel olur geçer. Sıkıntımız şu. Şimdi bazı soruların tekrarlı permütasyondan olduğunu bilemeyiz. Ne alakası var deriz. İşte veya işte tekrar permütasyonla bağlantıyı kuramayız. Bu videomuzda şimdi bu tarz örneklere yer vereceğiz. Dilerseniz hemen örneklerimize geçelim. Şimdi ilk örneğimiz son derece klasik bir örnek. Çok yaygın bir örnek. Şöyle hemen bakarsak ne diyor? Balalayka kelimesinin harfleriyle anlamlı ya da anlamsız 8 harfli kaç kelime yazarız? Dediğim gibi klasik standart bir örnek. Ne yapıyorduk? Bakın 1, 2, 3, toplam 8 harfimiz var. 8 faktöriyel. Tekrar edenlere bakıyorum. 1, 2, 3, 4 tane A var. 4 faktöriyel. İşte 1, 2, 2 tane L harfi var. 2 faktöriyel. Başka tekrar edenimiz var mı? Bakın balalayka yok. O zaman cevabımız 8 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Hesaplayalım. 8, 7, 6, 5, 4 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 2. Bunlar gitti. 2 faktöriyel şunlar da gitsin. 4. 4 kere 5 ne yapar? 20, 28, 30'la çarpsak 840 yapıyor galiba, değil mi? Toplam 840 farklı şekilde kelime yazabiliyormuşuz. Tamam. Standart, basit, bildiğimiz bir örnek. Hadi birazcık değiştirelim biz bu işi. Şöyle temizleyelim. Şimdi 6 madeni 1 lira 3 tane çocuğa dağıtılacaktır. A. Kaç farklı dağıtılır? Her çocuk en az 1 lira almak şartıyla kaç farklı şekilde dağıtılabilir? Şimdi şöyle bir şey düşünebiliriz burada. Hemen A şıkkımız belli bakın. Şimdi bunu tekrar permütasyonu ben nereden bağlıyorum? 6 tane madeni 1 lira. Biliyorsunuz ki 1 liralarımız özdeştir. Bazen sorularda özdeş kelimesi geçer, bazen geçmez. Bizim bilmemizi isterler. Aynı model, her şeyle aynı olan 1 liradan bahsediyoruz. Şimdi A, B, C gibi 3 kişiye paylaştıracağız. Neyi? 1 lira. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 1 lira var. Şimdi ben bu 1 liraları bakın 3 parçaya böleceğim. 3 parçaya bölmem için de 2 ayraç kullanmam gerekiyor. Mesela bir buradan bir buradan çekersem bakın birinciye bir tane, ikinciye 2 tane, diğerine 3 tane vermiş olurum. Ya da ayrıca ben buradan değil atıyorum. Buradan çekeceğim. Birinciye hiç vermedim. İkinciye 3 tane verdim. Üçüncüye 3 tane. Yani olay şu. 6 tane madeni para 3 parçaya bölünecek. Bunlar kaç farklı sıralanır? Şimdi baktığım zaman bakın burada <clears throat> paralar özdeş. 6 tane madeni para var. 2 de ayracım var. Toplam 8 tane nesne var. 8 faktöriyel. Paralar 6 faktöriyel sıralanır. Değil mi? Ayraçlar 2 faktöriyel sıralanır. 8, 7, 2, 1. Toplam 28 farklı şekilde ben bu paraları çocuklara dağıtırım. Hiçbir şart olmadan. Tamam. İkinci şeyimiz şu. B şıkkını şöyle düşüneceğiz. Hatta bir saniye şeyi bir temizleyelim. B şıkkında şunu düşünürüz. Her çocuk, bakın yine A, B, C çocukları var. En az 1 lira alacak. O zaman önden birer lira veririm. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane param vardı. 3 tanesi çocuklara verdim. Geriye kaldı 3 madeni param kaldı. Yine ben bu 3 madeni parayı 3 parçaya böleceğim. Doğru mu? Buradan olabilir. Mesela bakın bu şekilde ne oldu? 1 verdim. 1 vardı zaten. 2 oldu. Bir tane daha verdim. 2 oldu. Bir tane daha verdim. 2 oldu. Ya da <clears throat> ben bu ayracı buraya koysam bir tane verdim. 2 oldu. 2 verdim. 3 oldu. Buraya vermiyorum ama zaten bir tane vardı. Bir de kaldı. 3 madeni parayı 3 parçaya böleceğim. Kaç farklı şekilde bölerim? Yine bakın 3 madeni param var. 2 de ayraç var. 5. 3 madeni param aynı. 2 de ayracım aynı. Düzenlersek gitti. Toplam 10 farklı şekilde verebiliyormuşum. Bakın her çocuk 1 lira almak şartıyla. Tamam. Devam edelim. Bakalım başka hangi tarz sorular kafa karıştırır veya tekrar permütasyondan gelir karşımıza. Bir görelim. <clears throat> Evet, gene bakın yaygın olan bir soru tarzı. A noktasından yola çıkan bir hareketle B'ye uğramak şartıyla C noktasına kaç farklı şekilde gidebilir?
Şimdi bakın hatırlarsanız bize bunu şöyle öğretiyorlar. Veya şöyle gösteriyoruz. Diyor ki işte A noktasından yola çıkacak. 1, 2, 3, 3 farklı yoldan böyle devam ediyorum. 4 ve 5. Toplam 5 farklı yoldan B'ye geliyorum. Bunların 3 tanesini aşağıda tekrarlıyorum. 2 tanesini burada tekrarlıyorum. V çarpı B'ye geldik. Bakın aynısını bir daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4 farklı yoldan C'ye gidiyorum toplamda. 2 tekrarı ben burada yapıyorum. 2 tekrarı da burada yapıyorum. Tamam. İşte çarptığımız zaman 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1 çarpı 4 çarpı 3 2 çarpı 1. Yani 10 çarpı 6 toplam 60 farklı şekilde A'dan C'ye gidebiliyoruz. Bakın sorunun mantığı bu. Şimdi buradaki sorun şu. Düz mantık hop hop yaptık da tekrarlı permütasyon ne alaka? Alttan üstten ne alaka? Aslında olay şu. Bakın biz işin doğrusunu görelim. Benim sadece bir işin yapsam yeterli. A'dan B'ye gitmek için yapmam gereken hareket bakın buradan yola çıkacağım. 1, 2, 3 defa sağa doğru gideceğim. 1, 2 defa da yukarıya gideceğim. Bakın bunu bir şifre gibi düşünün. Sırası önemli değil. 2, 3 defa sağ, 2 defa yukarı yapacağım. Mesela yer değiştirelim. Bir defa sağ, yukarı, sağ, yukarı, sağ. Kontrol edelim bakalım bizim şifremiz yani kodlamamız oluyor mu? Bir defa sağ, yukarı, sağ, yukarı, sağ. Bakın vardı. Yer değiştirelim. İşte yukarı, sağ, sağ, yukarı, sağ. Hemen bakarsanız bakın. Önce yukarıya diyor. Tamam. İki defa sağa git diyor. Tamam. Bir defa yukarı, bir defa. Sorun şu o zaman. Buradaki S ve Y'ler kaç farklı şekilde yer değiştirir? Toplam 5 faktöriyel bölü 3 tane S var. 2 tane de Y var. Bakın burası işte aynı. B'ye geldik ya. 1, 2, 2 defa sağa, bir defa yukarı. Tamam. O zaman bak 1, 2 defa yukarı düzeltiyorum. Heh. O zaman bakın 4 faktöriyel, ikisi aynı, ikisi aynı. Tamam.
Yani bu tarz yol sorularında hani kareli düzlem üzerinde hareketli devam ediyor. Tekrar permütasyon sorusudur. Niye? Çünkü şifre oluşturuyoruz, kodlama oluşturuyoruz bakın. Kaç defa sağ, kaç defa yukarıya gidiyoruz diye düşüneceğiz. Tamamdır. Şimdi geldik en can alıcı soruya. Yani normalde karşımıza gelse biz bunu temel kavram gibi düşünürüz. Ama bir tekrar permütasyon sorusudur bu tarz sorularımız. ABC birer pozitif doğal sayı olmak üzere A artı B artı C eşittir 7 eşitliğini sağlayan kaç farklı ABC sıralı üçlüsü vardır? Evet. Şimdi bakın buradaki şu bilgimiz önemli. Pozitif doğal sayı mı? Sadece doğal sayı mı? Yani artı mı şeyi sıfırı kullanabilip kullanmamak önemli. Şimdi 7'yi yazmak için bakın A, B, C, 7'yi yazmak için 7 tane 1 alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gibi düşünüyorum. Ben bu 7 tane 1'i A, B, C gibi 3 parçaya ayıracağım. Gene ayraç kullanalım. Bir tane buraya attım, bir buraya attım mesela. Bakın ne oluyor o zaman? Çok pardon, hemen düzeltiyoruz. Bir dakika. Neyi unuttuk? Pozitif doğal sayı şartı olmasını unuttuk. Heh. Birer pozitif doğal sayı. Şimdi sıfırı kullanmayacaksak o hepsine birer sayı veriyorum. 1, 1, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aynı 1 lira sorusu gibi. Para dağıtma sorusu gibi bakın. Birer lirayı A, B, C'ye verdim. 1, 2, 3, 4 tane kaldı. Şimdi ben bu 4 tane 1'i 3 parçaya ayıracağım. Yani 2 ayraç kullanacağım. Biri buradan, biri buradan. Bakın ne oldu? A'ya daha önceden 1 vermiştim. Bir daha verdim. A 2 oldu. 2 vardı. Bir de burada var. 3 oldu. 2 oldu. 7 yapar. Ya da ben bu ayracı buradan değil de buradan koyacağım. 1 de 1 oldu. Bakın 2. 3 verdim. Bir de önceden vardı. 4 oldu. Hiç vermedim ama bir de önceden vardı zaten 1. Bakın gene 7 yapıyor. Mesela 2, 3, 2, 2 üçlüsünü oluşturduk. 2, 4, 1'i oluşturduk gibi. O zaman olay şu. Buradaki 4 tane 1 kaç farklı şekilde 3 parçaya bölünür? Kaç nesnem var? 5, 6 tane nesne var. Birler aynı, ayraçlar aynı. Tamam. O zaman toplam 15 farklı şekilde ben A, B, C eşittir 7 eşitliğini sağlayabiliyorum. Yani her çocuğa 1 lira verir diye soru vardı ya, aynısı aslında. Ha, eğer ki burası bakın pozitif doğal sayı değil, sadece doğal sayı dedi. O zaman baştan vermeyi kaldırırdım. 3, 4, 5, 6, 7 ya. Direkt bu 7'yi 3'e bölerdim. İşte 2 ayraç kullanarak. O zaman ne olur? 9 faktöriyel bölü 7 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel şeklinde.
Anlaştık mı arkadaşlar? Bakın dediğim gibi karşımıza gelen sorunun tekrarlı permütasyon olduğunu anlamamız önemli. Bu şekilde gelebilir ya da çok klasik bir şekilde işte Marmara, kelebek ya da balalayka gibi bir kelime verip bize sorabilirler. Yapacağımız iş hep aynı. Toplam eleman sayısı işte n faktöriyel bölü altına kimler kaç defa tekrar ediyorsa tekrar edenleri yazarız. Anlaştık? Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın bakalım.